Bu yalnızlık sosyal medyayla nasıl gideriliyor?
Giderilmiyor. Mastürbasyon yapılıyor sosyal medyayla.
Mastürbasyon diyoruz buna.
Tabii mental mastürbasyon.
Peki. Yani çünkü date app'lere kadar uzanan bir sosyalleşme çabası var ya.
Hı hı. Ha, o date app'lere ben karşı değilim. Avrupa'da çok uzun zamandan beri Batı'da akıl evlilikleri meselesi çok gündeme geldi. Mantık evlilikleri meselesi. Bizim toplum gibi toplumlarda da görücü usulü meselesi var ya. Görücü usulü nedir? Şimdi aynı memleketten, aynı kasabadan, köyden benzer aile yapılarına sahip aileler çocuklarının da kendileri gibi olduğunu düşünüp onun insanların, o çocukların evlenmesini istiyor.
Eşleştirmek.
Eşleştirmek. Yani ve o evlilikler gerçekten çok düzgün yürüyor. Günümüzde o aplikasyonlarla olan eşleşmeler de aslında kişinin kendi görücüsü olmasıyla ilgili bir şey. Yani nasıl tanışacak ki insanlar yani bu şehir hayatının kalabalığında? Yani 2 saatte evine gidiyor, 2 saatte işe geliyor. Manyak mesai yapıyor. Nasıl tanışacak?
Zaten yorgun ve dışarı çıkacak hali yok.
Yok, evet. Yani bir ve ne ol yani bunu saçma bir şekilde yalnızca seks için kullanılmadığı müddetçe bu aplikasyonlar insanların birbirini tanıması için çok da düzgün mecralar olabilir yani. Baktığınız.
Yani bir danışan olarak size birisi gelse dese ki ben yalnızlık hissediyorum ve bu yalnızlığı da sosyal medyadaki yani herhangi bir app'le de çözüyorum dediğinde ne dersiniz?
Ben kesinlikle hatta bir sürü insana yıllardır mesela tanışamıyorsa bilmem neyse mutlaka öneriyorum.
Desteklersiniz diyorsun. O zaman bu konuşmadan bu akşam çıkardığım şey arkadaşlar, date app'ler ve sosyal medyadaki popüler app'ler bizi yalnızlıktan kurtarabilir. Terapistimiz de bunu destekliyor.
Yalnızlıktan kurtarır mı bilmiyorum ama çiftleşebiliriz.